Başla. Arkadaşlar merhaba. Volkswagen Scirocco farlarını işleme aldık. Bu farların da iç sistemini tamamen yeni makyajlı olan modele çevireceğiz. Bunun içini açtıktan sonra içini yine dikkat ederseniz toz toprak dolmuş bu farların da içerisine. Şurada diplerde falan da görülebiliyor zaten. Bu farın sorunu zannedersem daha önceden arka kapaklarını falan kullanmamışlar. O şekilde yapılmış. Farın iç temizlik ünite sistemlerinde de biz camla kasayı ayırdıktan sonra içinin bu şekilde temiz olması gerekiyor. Eğer içi yeteri kadar temiz olmazsa farın su alma olasılığı her zaman yüksek oluyor. Farla uğraşan arkadaşlarımız da buna dikkat edebilirler aynı zamanda. Farların cam ünite sistemlerini de burada tertemiz bir hale getirmek gerekiyor. Yani temiz yüzeyleri kullanılırsa far tamamen su almaktan kurtarılmış olacak. Bu sistemi de biz tamamladıktan sonra videoyu da tekrar sonuna ekleyeceğiz. Bu arada lokum kuşumuz da yanımızda dolaşmaya başlıyor. İşi takip ediyor. Far Tasarım Merkezi olarak kolay gelsin. Arkadaşlar bu farlarda bir de şunu ele almak istiyorum. Scirocco farlarında bazen led ampul falan takıyorlar. Çok görüyordursunuz da. Çok iyi oldu falan diye. Şimdi normalde bu ampuller bu şekilde takılamaz. Eğer bunlar bu şekilde takılıyorsa zaten içinden çıkartmak için çok zor asıldık. Buradaki bölgeye tamamen hasar veriyor. Ve buradaki siyah çerçeveyi kesmişler. Holojeni LED'e uydurmaya çalışmışlar. Halojen farın ünite sisteminden daha kötü bir hale dönmüş. Bir de tamam hadi burayı taktılar diyelim. İkinci bir durum da şunu ele almak lazım. Şimdi bu arkadaş bu farı taktıktan sonra şuradaki tam sürtmeyi görüyorsunuz. Şimdi bu far nasıl aşağı yukarı alınacak? Nasıl hareket ettirecekler? Onu da kendileri düşünmeden bir şekilde tamam yerine geçti, oturdu. Aa, tamam durdu, hiç karışmayın. Aman ha dokunmayın, bozulur yoksa. Alın arabaya yerleştirin, adam köşeye dönsün yeterli. Adam köşeye döndükten sonra da artık bir daha adamın ne işine bakarlar ne de verdikleri ampulün kalitesine bakarlar. Sadece satış sistemini düşünürler. Şunlara baksanıza, bunların hepsi ne vasat hale gelmiş. Hacı Turyan Usta da burada Alfa Romeo 159 farlarını yapıyor. Stoplarını yapıyor. Bir gün çevirir misin Hacı Usta? Bunu da sonsuzluk hale çeviriyoruz. İşlemler burada devam ediyor.
Farlarını da burada yaptık. Farlar da normalde encir halka kullanıldı. Bu farı selamlamalı hale getireceğiz. Videoların içerisinde takip ederseniz bu farlar da çok başarılı bir şekilde çıkacak inşallah. Herkese şimdilik kolay gelsin diyorum. İyi, iyi günler. Bu dönüşümlerde mercek ünite sistemleri, maske ünite sistemlerini tamamen bu araca uyarlı bir şekilde iç kısmında donattık. LED sürücü kartlarına kadar da farın içerisine entegre edildi. Sadece farın dış kısmında enerji verilebilecek olan bir artı ucunu çıkarttık. Bu sistemle de aracın kontak rölesine bağlandığı takdirde aracın iç sistemi tamamen full ledli pakete dönüşüm sağlayacak ve arkadaşımız bu şekilde de kullanmış olacak. Performans konusuna da geldiğimiz zaman mercek ünite sistemlerinde boş marka mercek kullandık. Boş marka mercekte normalde bu farın yuva yapısına daha hakim oldu. Normalde bu farların orijinallerinde mercek merkezleri daha içlerde kaldığı için biz bunun merceğin biraz daha dış kısmına çıkarak mümkün olduğu kadar merceğin dış maskenin merkezine doğru çekmeye çalıştık ve biraz zor oldu. Bu da uygunluk olarak da en uygun olarak boş marka merceği kullandık. Biz standartlarda mercek illa bu nokta olacak diye tercih yapamıyoruz. Çünkü kullanmış olduğumuz mercekler genelde hep Audi, Mercedes, BMW'nin orijinal mercekleri hangi markalarda dersek Bosch marka, Valeo marka, Hella marka, ZKW marka mercekleri genelde tercih ediyoruz. Bu merceklerde de aracın far yapısına hangi mercek daha uygun olursa o merceğe entegre etmek zorunda kalıyoruz. Arkadaşımız güle güle kullansın diyorum. Videomuzun sonundaki iletişim bilgilerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Normalde bu ışık şiddetlerini biz daha standartlarda daha düzgün hale getirebilmek için merceğin tam kapasitede, ya daha doğrusu ledlerin tam kapasitede çalışabilmesi için biz bununla ekstradan bir potansiyometre ekledik. Bununla ledlerin ışıklarını kısıp açma gibi üniteye de sahip olunabiliyor.
Genelde led sürücü kartlarını orijinal araçlardakini entegre etmekten ziyade kendi yapmış olduğumuz led kartlarını da kullanabiliyoruz. Burada ışığın şiddetlerini daha kontrollü bir şekilde de hakim olarak arkadaşlar da kullanabiliyor. Şöyle bir potansiyometremiz vardır. Bunun da ışığın şiddetini düşürüp açılabiliyor. Tabii bu tam kapasite veya düşük kapasite diye değil. Tam kapasitede çalıştığında bu sefer ledlere de zarar verebilir. Çok düşük kapasitede de çalışıldığında ledlerin tam performansta çalışmadığına da kanaat getirebiliriz. Onun için burada ışık performanslarında genelde bu tür işlemlerimiz her zaman mevcut oluyor. LED merceklerde de ekstradan kullanmış olduğumuz kartların üzerinde <coughs> pinler vardır. Bu pinlerin biz akım kontrol sistemini TÜVTÜRK'ten geçebilmesi için pinlerin yerlerini değiştirerek ışık şiddetini düşürüp daha rahatlıkla TÜVTÜRK'ten geçilebilir normalde. TÜVTÜRK aracınızın mercekli veya xenonlu olmasına bakmaz. TÜVTÜRK önüne koydukları makineyle aracın ışık lüksüne bakarlar. Eğer ki ışık lüksleri belirtilen seviyenin, yani sınırın üzerine çıktığı zaman o zaman muayeneden geçemeyeceksiniz demektir. O zaman ne istiyor TÜVTÜRK? Otomatik far yıkamanızı isteyecek. Aynı zamanda otomatik farlarınızın aşağı yukarı ayarlarını isteyecek. Bu ayarlar tamamen aracın kendi yönetim sistemine bağımlı olarak ekstradan istiyor. Bu istediği özellikler tamamen sizin sürüş keyfinize bağlı değildir. Karşının sürüş keyfine bağlıdır. Daha doğrusu keyfine bağlı derken karşıyı rahatsız etmeyecek olan sisteme göre entegre edilmiştir. Bu durumda karşıyı düşünerek TÜVTÜRK mercekli, xenonlu ya da şu olur bu olur farlarda tamamen TÜVTÜRK'ün bilinçli olan şeylerine bağlıdır. Aracı muayene eden elemanlarına bağlıdır. Bazı yerlerde örnek şeytangöz yasaktır, TÜVTÜRK'ten geçmemesi gerekiyor. Ama TÜVTÜRK'te bazı yerlerde çok rahatlıkla geçebiliyor. Veya geçenlerde bir arkadaşımızın farlarının içerisinde küçük bir noktayı kırmızı hale getirdik. Yani 1 lira metal paranın büyüklüğündeydi. Kırmızı bir nokta yaptık. Onun gidin bunu çıkartın, bu şekilde geçmez diye beyanda bulunmuşlar. Ama Eskişehir'de bir arkadaşımız mercek tamamen şeytan gözken hafif kusur olarak da geçirebilmişler. Yani araçlarda mercekli olur da xenonlu olursa geçebilir mi diye sorularını ben daha doğrusu burada size yanıtlamak istiyorum. Işık şiddetine bağlıdır.
LED taktığınızda LED'lerin üzerinde örnek diyelim ki 4500 lümen, 8000 lümen, 12000 lümen diye böyle ibareler yazıyorlar. Eğer ki siz TÜVTÜRK'e eğer ki LED'le geçerseniz TÜVTÜRK'ün istasyonunda da sizin LED'ler araç üzerinden geçebiliyorsa demek ki oradaki yazılan baza alınmaması gerekiyor. Işık şiddetiniz 2000 lümenin altında olmuş demektir. Onun için yüksek ışıklı olmasının tek sebebi karşıyı rahatsız etmesin diye ele alınıyor. Merceklerde de sistem olarak geçer ama muayene öncesi yapmanız gereken tek şey halojen bir ampul kullanabilmeniz. Ama benim tavsiyem halojen bir ampul kullanmaktan ziyade elinizde yedekli farlarınız varsa yedekli far da kullanabilirsiniz. Ama en mantıklısı normalde TÜVTÜRK'te geçebilecek olan bir farı da yapabilmektir. Biz bu doğrultuda da çalışabiliyoruz. Örnek diyelim ki Xenon'un DS5 serileri vardır. DS5 serileri TÜVTÜRK'te çok rahatlıkla geçebiliyor. Bu neden geçebiliyor? Işık şiddeti ortalama 2000 lümen civarında seyretmektedir. Bu da mercekli ve aynı zamanda xenonlu olduğu için çok rahatlıkla geçebiliyor. Bunları kullanan örnek diyelim ki Audi'nin en son çıkan kasalarında maliyetten dolayı zannedersem kısmak için bu sistemi almışlar. Onlarda DS5 serisi var. DS5 serisi normalde otomatik far yüksekliği olmadan, far yıkama olmadan istasyonda çok rahatlıkla geçebiliyor. Vizesini alabiliyorlar araçlar. Ama normalde rahatsız edebilecek olan ışık seviyesinde olduğunda o zaman otomatik far yüksekliği araç marka model ne olursa olsun hiç fark etmeyecek. Bu sistemden dolayı da sıkıntıları çoğu sürücüler de yaşayabilir. Dediğim gibi mercek geçer, ışık sistemleri geçer ama 2000 lümenin üstüne çıkmamak kaydıyla. 2000 lümenin üstüne çıkılacaksa ışık sisteminde far yıkama veya otomatik far yüksekliğini mutlaka isteyeceklerdir. İyi günler.